Sen neredesin? Ben neredeyim? Âsım. Sende her mevsim bahar, her gece meltem. Sende her yokuş cibali, her semt Üsküdar. Seni bu kadar çok seven biri varken, her şehir senin için İstanbul, Âsım. Ben de her an Kasım, her yer Kasım, hep Kasım, her gece matem. Her semt Hacı Hüsrev, her şehir bildiğin viran şehir. Bir adım mı aramız, bir ömür mü yoksa? Yan yana mıyız biz, ayrı ayrı mıyız yoksa? Bir adım mı aramız, bir ömür mü yoksa? Yan yana mıyız biz, ayrı ayrı mıyız yoksa? Bir silüet sevdim Âsım, bir hayal, gerçekliğine bir türlü alışamadığım, bir düş, bitmesinden korktuğum bir rüya, bitmesin diye dilimde zikir gibi bir dua. Bir düşüş bu, bir düşünüş. Sen neredesin, ben neredeyim Âsım? Aynı gökyüzüne bakıp farklı yıldızlara mı dilekler tutuyoruz? Seni kendimden bile gizleyerek seviyorum Âsım. Duvara vuran akşamüstü gibi, ağaçların yosun tutan tarafı gibi. Senin bastığın her yerde ben yaşam kuruyorum. Bir adım mı aramız, bir ömür mü yoksa? Yan yana mıyız biz, ayrı ayrı mıyız yoksa? Bir adım mı aramız, bir ömür mü yoksa? Yan yana mıyız biz, ayrı ayrı mıyız Yoksa aynı gökyüzüne bakıp farklı yıldızlara dilekler mi tutuyoruz? Kırılmasın kanatlar diye nice sitemleri yutuyoruz. Nazara mı geliyoruz yoksa? Güneşe bakamayıp karanlığa mı kaçıyoruz? İstanbul'u sevip Ankara ayazında mı yaşıyoruz Âsım? Okyanuslara kafa tutup derelerde mi çırpınıyoruz? Ben seninle yaş alırken, sen yalnız mısın benimleyken? Ben neredeyim? Sen neredesin? Hangi Kaf Dağı'nın ötesindesin? Ya sen gel, ya ben geleyim Âsım. Bir adım mı aramız, bir ömür mü yoksa? Yan yana mıyız biz, ayrı ayrı mıyız yoksa? Bir adım mı aramız, bir ömür mü yoksa? Yan yana mıyız biz, ayrı ayrı mıyız yoksa? Bir adım mı aramız, bir ömür mü yoksa? Yan yana mıyız biz, ayrı, ayrı mıyız yoksa?